Selam millet. Ben Furkan. Bugün Valorant'ta silah saklanmacı yapacağız. Yanımda Ahmet var her zaman gibi. Hoş geldin Ahmet.
Hoş buldum.
Evet, kısaca anlatayım. Ahmet C'de saklayacak silahını. Ghost bu arada, yani USP. CS'den bildiğiniz gibi. Göstereyim ben. Şimdi ben buralara kadar yapabileceğim. Yani sınırım şurası. Ahmet'in sınırı da şurası. Bir de şurası benim sınır. Onun da sınırı tam şurası. Evet. Ahmet git istersen CS'de.
Tamam.
Bu arada sınırsız skill kullanılıyor. Tepelere falan koyuluyor zaten. Video izledikçe anlarsınız. Her neyse.
Map'in üstlerine.
Aynen.
Saklıyorum.
Çok güzel bir yer buldum da.
Ben de bir yer buldum da şimdi.
Abi hasar varmış lan. Yineler.
Hasar görmezliği şimdi kapatayım istiyorsan şimdilik.
Ben açtım.
Ha, tamam.
Hasar yiyecek miyim? Yok, yemem, güzel.
Tamam. De şu silah parlıyor ya, o kötü ya. Attığın zaman.
Tamam. O kendinde gözüküyor sadece. Ben sakladım.
Aa, tamam.
<coughs> Evet. Ben sakladım. Gel B'de buluşalım.
Dur dur, ben saklıyorum da.
Hemen B'de bekliyorum seni.
Tamam. Sakladım.
B'deyim. <clears throat> Hoş geldin kardeşim. Kolay gelsin.
Hasar görmezliği açalım mı?
Ha, ben başladım arabaya.
Tamam.
Evet. Buldum ben.
Nasıl buldun?
Bildim, buldum. Öldürecek miyim?
Yani hasar görmezliği aç öldür.
Hasar görmemezlik kapalı. <laughs> Senin USB'm bu arada.
<laughs> Ya.
1-0 öndeyim.
Tamam.
<laughs> Lan. Tamam, şimdi ne saklayalım?
Şimdi istersen pompalı saklayalım. Baki.
Hangisi? Tamam.
Baki saklayalım. Ben bu sefer A saklayayım mı?
Tamam gel. Ben C'ye gidiyorum.
Nokta git hemen ya. Şimdi aslında çok fazla bir yer yok daha da. Kamufle falan etmem gerek.
Yani idare eder mi? Yok ya, kötü bırak. Ama kullanabilir belki. Şey biterse. Abi şuraya saklanıyorsa, alınıyorsa var ya. Hayda.
Ben şey kadar saklayabiliyorum değil mi? Ağzını falan da kaplıyor.
Aynen ağzının sınırına kadar.
Tamam. Bu iyi oldu.
Tamam, buraya geçelim. Acaba nereye koyabilirim ya? Oy bir dakika. Ben şaka yapıyorsun. Neden? Böyle gözükmesin. Nereye gitti lan silah? Haydi. Aa, buradaymış. C'de zor ya.
Evet, yine de çok az yer var sanki ya.
Abi bir dakika.
Oy! Alınıyor mu abi burası?
G G. Şöyle atsam şuraya. Ah.
Benimki map'in altına gitmiş. Yine aynı yere deneyeceğim. Görürsen yani olayım.
Abi eğer şuraya atabilirsem hayatta bulamazsın.
Abi, düşüyor aşağıya ya.
Bende de öyle çok yer var, merak etme.
Aa, delireceğim. Çok güzel yer buldum.
Ben de ama atamıyorum. Abi şuraya deneyeceğim onu, artık daha uzamasın. Ben sakladım. B'ye geçiyorum.
Tamam. Yok abi ya. Alınıyor mu lan?
Benimki alınıyor bu arada.
Bir dakika.
Sesler geliyor mu sana?
Geliyor geliyor.
Aman aman telif yemeyelim.
Q tuşu kırılacak anasına.
Yani yakında Riot Games'in şöyle şey yapmadım. Site'da Jett'in şöyle şu duvarlara oturabilmesi lazım ya. Ya şu olmasa bile mesela buna ne bileyim. Yani B'yi tutmak çok zor yani buradan baksana. Bir buraya pusabilirsin. Buraya pusamazsın zaten, avel açıksın. Bir buraya pusulur, bir buraya, yani koskoca 3 tane yer var. Hadi şu illa markalar falan sayacaksan 4. Yani bir site için minnacık yer zaten. Adam şuraya bir ulti atsa. Hadi Ahmet.
Az kaldı, az kaldı.
La oğlum bak olmuyorsa ama ben kolay yere attım.
Tamam ya.
Bitti mi?
Bitti.
B'ye gel. Hadi kardeşim kolay gelsin.
Sonra da bakalım.
Derim. Baki sakladın değil mi?
Evet.
Buldum.
Bekle, hasar görmezliği kapatayım diyecektim de nasıl buluyorsun abi bu kadar hızlı?
Ben Şahin gözlüyüm.
Seninki nerede göstersene.
Yo. Belki öyle bir yer saklayacağım. Tek yemiyorsun. Ah.
O pompalı boncuk atıyor da.
Okey, şunu kapalı yaptık mı? Ne saklıyoruz şimdi? Phantom.
Tamam. Nereye saklayayım?
Ben A'ya saklayacağım.
Tamam.
Sıra sıra. Bir tur ben A saklayacağım. Sonra sen B sakla. Sonra ben A saklayayım, bitsin video.
Tamam.
Bu arada senin kurduğun yer var ya. Onu da kapıya kadar sınırdı, biliyorsun değil mi?
Evet.
Yani sen sınıra kurmamıştın.
Bakalım. Nasıl yani?
Hani kürenin yanına attın ya sen şeyi. Shotgun'ı.
Hı hı.
Oradan ta ilerisine kadar vardı yani.
Ben arkaya doğru yapmıştım da. İleriye de denedim. O çimlerin oraya olmadı. Aşağıya düştü silahım. Düşmese çok güzel yerden.
Abi şurada bir kamufle. Abi sen şaka yapıyorsun. Mükemmel bir yere koydum. Mükemmel. Video kapağı yapacağım. Buraya.
Allah.
SS alınıyor mu ki? Bir deneyeyim. De parlıyor ya. Senin atman lazım. Onu sonra hallederiz biz videodan sonra.
Tamam.
Ben hazırım bu arada.
Ben saklanmaya çalışıyorum da güzel yer bulamadım hala. Yok abi, nereye atsam map'in altına düşüyor. Bak gene gitti.
Oldu mu? Can sıkıntı sana da boş boş o faso.
Ne attım buraya?
Fağa sola bir şeyler atıyorum. Görüyor musun?
Yok, sesini duydum da Sumo. Ha, havadaymış.
Hadi oğlum. 300 dakika olacak video.
Attım. Tamam.
B'deyim ben.
Geliyorum B'ye.
Ben başladım aramaya. Haydi bismillahirrahmanirrahim dedik.
Geçemiyorum ha.
Tamam. Fantomu nereye sakladın sen? Galiba zor bir yere sakladın.
Aslında zor değil ya.
Aha buldum. <laughs> Ben nasıl görmedim bunu ya? Ben efsane yere sakladım bu arada. Çok yaklaşmıştın. Ama kamufle ettiğim için görmedin. Bakayım. Aynen.
Bakamıyorum şu an sana.
Bakma zaten. Tamam, bu da bitti. Son kez ben C'ye saklayayım bitsin. Neyi saklayalım? Marshall'ı saklayalım.
İstersen Odin'i falan saklayalım ya, büyük olsun.
Tamam lan.
Ya da AWP.
Tamam Odin. Şu an var efsane bir yer buldum. Oh no no. Abi silah çok büyük olduğu için şöyle saklasam.
Şu an ben de aynı şekilde.
Of. Çok güzel yere sakladım ben, bitti. Sen var ya mümkünatı yok bulamazsın. Var ya küçük bir tabanca seçseydik var %100 windi bu el. O kadar güzel yere sakladım ki şu an.
Benim silah da küçük o. Ay, niye büyük dediysem. Abi aşırı iyi yere sakladım ya.
Bittiyse geliyorum B'ye.
Dur dur. Tamam. Gel B'ye. Çok iyi yere sakladım, inanıyorum.
B'deyim. Neredesin lan? Haydi bakalım. Dakika bir gol bulmayayım hemen.
Bence bulamazsın bunu kolay ya. Alınıyor, denedin değil mi?
Herhalde oğlum.
Aa, gördüm. Aa, buldum.
Benim hala bulma hakkım var değil mi?
Evet, gelene kadar ben.
Abi yok.
Geldim bebeğim. Göstereyim mi nerede?
Dur. Videonun sonu zaten.
Gel.
Uy, Selim abicim.
Dur dur.
Videodayız. Gel gel. Gel.
Video mu?
Evet evet.
Gel.
Nerede?
Şuraya bak. Git buraya.
Hayda. <laughs> Kardeşim yeniden doğdum. Selamünaleyküm. <laughs> Evet arkadaşlar.
<chuckles>
Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup video like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, Discord serverımızı değiştirdik. Kayıt sistemine geçtik. Yeni kayıt sisteminden burada oyunların isimleri yazıyor. Siz emojileri tıklayarak rollerinizi alabiliyorsunuz. Aynı benim gördüğünüz gibi şurada. Gelmeyi unutmayın Discord serverımıza. 20 kişi kayıt olmamış, bakayım. Aynen. Bu arada kayıt olurken zaten burada her şeyi yazıyor. Sırayla uygularsanız her şey olur. Görüşmek üzere, bay bay.